Evet, BEŞİKTAŞ-FENERBAHÇE maçındayız. Maçı anlatması için spikere devrediyorum.
İlk önce herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım.
Maç başlıyor.
Mert Günok, Ernest Muçi, Mustafa, şut, seken top, Milan Skriniar, Çağlar Söyüncü, Fred, Osayi Samuel.
Evet, bu arada bir tahmin alalım, skor tahmini.
Ee, bence iki bir Beşiktaş yenebilir. Osayi Samuel.
Ben üç sıfır Beşiktaş yener diyorum.
Masuaku. Masuaku'nun pas vermesini bekliyoruz. Mustafa. Savunmadan taça. Taç kullanıldı. Milan Skriniar. Söyüncü. Osayi Samuel. Fred. Osayi Samuel. Tadic. Yetişemiyor topa. Joao Stevenson. Mustafa. Rashica. Muçi. Pas. Mustafa. Mustafa aradan sıyrılmayı denedi, olmadı. Muçi. Salih Uçan.
Korner.
Bayağı etkili geliyorlar.
Evet.
Korneri kullanan isim Masuaku. Mert. Yine savunmaya çarpıyor. İkinci korner. Yine Masuaku kullandı. Maxim. Dzeko. Szymański. Fred. Talisca. Salih Uçan. Osayi Samuel. Szymański.
Rafa Silva.
Mustafa. Mustafa bir şut ve gol! Gol!
Beşiktaş yirmi sekizinci dakikada Fener karşısında bir sıfır öne geçiyor.
Golü atan oyuncu Mustafa Hekimoğlu.
Çağlar, Szymański.
Çok tanıdık da isim değil. Diğer oyunculara göre.
Ben ne zamandır onu yedekte bile görmüyordum. Mustafa, bir şut daha Mustafa!
Bir tane daha atıyor.
Mustafa!
Beşiktaş golün ardından bir gol daha atıyor. Golün adı Mustafa Hekimoğlu.
Bu maçta kendisinin ve takımın ikinci golü. Szymański, Rafa Silva, Çağlar Söyüncü, Salih, Mustafa, hat-trick'e gidiyor Mustafa.
Beşiktaş
Mustafa hat-trick!
Beşiktaş gol moduna girdi. Attıkça atıyor.
Mustafa Hekimoğlu bir daha atıyor. Tanınmadık kişi. Szymański, Maximin, Talisca, Chamberlain, Mert, Tadic, Talisca, Svensson, Salih Uçan, Muçi. Savunmadan Milan Skriniar'a. Seken top Rafa Silva'da. Çağlar Söyüncü ayak koyuyor. Fred, Talisca, Tadic,
Maximin, Talisca ve maç ilk yarısı bitiyor.
Talisca. Türk bayrağı geliyor ekrana.
Evet, yirmi üç Nisan olduğu için Beşiktaş normalde de böyle iyi takımları atıyor. Kalan her takıma yeniliyor.
Çoğunlukla öyle. Fred, Söyüncü, Mustafa yine mi? Dördüncü gol mü? Pas. Rashica, bir orta bekliyoruz. Rashica kaleye denedi. Savunmadan çarpan top korner.
Evet, sen iki bir demiştin. Sen elendin. Ben üç sıfır dedim. Böyle biterse ben kazanacağım. Skor tahmini.
Masuaku üçüncü korneri.
Dakika elli.
Taç Beşiktaş'ta. Chamberlain, Rafa Silva, Çağlar, Mert, Maximin, Masuaku, Salih Uçan, aradan pas, Muçi, Fred, Szymański, Milot Rashica pası kapıyor. Mus- Çağlar. Fred. Szymanski. Dzeko. Tadic. Maximin. Rashica. Gedson Fernandes. Atağa çıkıyor Gedson Fernandes. Osayi Samuel onu topu alıyor. Fred. Masuaku. Salih. Maximin. Chamberlain. Çağlar. Talisca. Rafa Silva.
Muçi aldı.
Muçi. Muçi pas. Paulista. Salih. Svensson. Chamberlain. Hızlı oynamaya dikkat ediyorlar. Talisca. Tadic. Dzeko. Dzeko şut. Kaleci Mert Günok.
Fener saldırmaya başladı son anlarda. Biraz geç oldu ama.
Rafa Silva.
Evet, Rafa Silva.
Rashica.
Bence bu maçın oyuncusu Mustafa seçilecek.
Skriniar. Golleri iyi.
Evet.
Fred. Mustafa. Fred. Yavaşça oynuyor Fred. Szymanski. Rafa Silva mükemmel kaptırdı. Rafa Silva! Bir an gol oldu sandım.
Az farklı dışarıda.
Neredeyse direğin dibinden geçti. Kaleci Livakovic. Mert Müldür. Çağlar. Sence Livakovic mi daha iyi, Eğribayat mı?
Yani
Skriniar. Tadic.
Livakovic son zamanlarda çok iyi değil.
Eğribayat daha iyi bence.
Ama burası P E S.
Chamberlain.
E-futbol ya.
Mert Günok. Pas. Şiman Svensson. Chamberlain.
Evet, Beşiktaş artık üç sıfır kazandı diyebiliriz.
Rahat oynuyor ve top kaptırması Dzeko. Dzeko!
Zaten artık salmışlardı.
Edin Dzeko.
Ben üç sıfır dedim ya. Ve maç bitiyor. Maçın sonucu Beşiktaş üç, Fenerbahçe bir.
Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz.
yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.